Ya da çalışma var. Tam bilemedim ne olduğunu. Sence ne olmuş?
Çalışma var gibi görünüyor.
Şelale herhalde bu tarafta vardı Tarık. Şelale vardı burada. Tabelasında öyle gözüküyordu. Burası da otel. Paris. Burası da otel girişi ama. Otel girişi.
Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. Capsized, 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 capsized. Gotta find my way to you. No matter what I do, gotta find my way to you. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you. Now that our love has capsized.
Aslında Monte Carlo'ya vardığımızda biz bu kadar güzel olacağını beklemiyorduk. Ama gerçekten de çok güzelmiş ya. Biz bayıldık. Aslında biz Misiones tarafının bütün gezdiğimiz yerlerin birbirinden güzel olduğunu fark ettik. Bu kadar beklemiyorduk. Ve evler hep böyle tek katlı çoğunlukta, daha sakin. Yani bir ailenin yerleşip böyle huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsa gerçekten tam böyle uygun bir yer. Bilmiyorum yani biz beğendik, çok çok beğendik. Yani Misiones'te aslında hepsi birbirinden o kadar güzel şehirler, kasabalar var ki doğayla iç içe böyle ormanın içine tam ortasına şey yapmışlar. Yani böyle şehir ya da kasaba kurmuşlar. Yani hem ormanın o görüntüsü bozulmamış, doğanın o görüntüsü bozulmamış. Bilmiyorum, bir de Monte Carlo'da biz şeyi fark ettik. Genelde Almanlar çoğunlukta.
İsviçreliler var, İsveçliler var. Yani onları çoğunlukta gördük. Herhalde Almanca da çoğunlukta biliyorlardır yani o bölge halkı. Bir de onu fark. Sence nasıl Tarık? Buraları beğendin mi?
Vallahi harika, bayıldım buralara.
Ay ben de vallahi ya. Misiones ne kadar güzelmiş. Buenos Aires'e yerleşmeden önce buraları görseydik sence buraya yerleşirdik, değil mi?
Bence evet, bence buraya yerleşirdik. Yani doğayı seven insanlar için harika bir yer.
Evet. Bir de kalabalık aileler için daha ideal değil mi? Daha evler geniş sanki orada, daha büyük ve genelde dubleks tarzı evler var.
Evet, sakinlik ve doğayı seven insanlar için burası gerçekten harika.
Bir de şey fark ettin mi? Oranın halkı daha şey değil mi? Sıcakkanlı değil mi? Misiones bölgesinin halkı daha bir saf, bir daha temiz, daha böyle içten, daha sıcakkanlı.
Ya bu büyük şehir olmadığından kaynaklı. Biraz daha kasaba tarzı ya buralar.
Evet.
Yani doğayı bozmadan adamlar evlerini yapmışlar. Şehrin yani güzel güzel. Bir de kasaba tarzı insanlar bozulmamış.
Evet, evet. Ben de onu fark ettim. Ya güzel işte, ne güzel böyle işte. Ama böyle aracımızla gezmek daha bir keyifli değil mi?
Evet. Yani araçta gezmek illa keyifli.
Daha iyi oluyor.